Merhaba beyler, bugün sizlerle BTS'i eleştireceğiz. Bu arada linç yiyeceğim, linç yiyeceğim, linç yiyeceğim. Kesinlikle prim falan yapmıyorum. İzlenme gibi bir motivasyonum falan yok. Sadece linç yiyeceğim yani. Neden? Çünkü linç yiyeceğim. Bu arada abi BTS izleyenler, dinleyenler mal, BTS dinleyeni sikeyim abi. Abi şimdi böyle hepsi 12 yaşında velet böyle Sümeyye falan. Adları da o zaten hepsinin Sümeyye. Böyle garip garip Arap isimleri abi. Abi bir de şey Amogus. Sonra bir de linç yiyeceğim. Bu arada BTS kötü, BTS kötü, BTS kötü, BTS kötü. Kesinlikle bu tarz şeyleri hiç kimseden duymamışsınızdır. Çünkü hiç yapılmayan bir içerik bu. Hiç kimse BTS kitlesini sallamadı abi. İlk kez ben yapıyorum ve oldukça özgün bir içerik. Oldukça boku çıkarılmamış bir içerik olduğu için like atın. Görüşürüz.